Evet. Selamünaleyküm cümleten. Renault Magnum dört yüz yirmi ekranı ve göğsü nasıl? Bu bizim takografımız. Bu devir saati, şey, yağ saatimiz. Normalde yağ saatimiz bu. O arızalı olduğu için civalısından aldık, taktık. Devir saati, hararet, kilometre. Bu aynalarınki. Bu gösterge aydınlatması. Bu içerinin tavan ışıkları. Bu diferansiyel kilidi. Bunu hiç kullanmadım, bilmiyorum. Ayna rezidans ısıtması. Bu elektrikli perde. Öndeki perdeyi indir kaldır. Bu klima. Bu havalandırma. Bu ekrandaki ışıkların sağlam olup olmadığını kontrol etme. Bu dörtlümüz. Bu ikisi sis farı. Bu da kupanın arkasındaki lambayı yakmak için. Bu da nedir? Onu da hiç kullanmadım, bilmiyorum. Bunun bir de güzel yanı var. Burada sigorta kutusu var mesela. Açıyorsunuz buradan. Burada düğme var. Düğmeye bastığınız zaman hangi sigorta sağlam, hangi sigortası atık onu gösteriyor. Evet. Bu araba dediğimiz gibi doksan beş model. Göğüsü biraz tipsiz ama gayet kullanışlı. Yani yeni modellerinden daha kullanışlı. Ön tarafımız olduğu gibi açık. İstediğiniz bir raf gibi kullanabiliriz. Ha, ben kullanıyorum.
Burası teybin olduğu yer. Burada küllük gibi. Burada da ayrı bir göz. Burası da ayrıyeten farklı bir göz. Yani görüntü çirkin biraz ama diğerlerine göre gayet kullanışlı. Direksiyonun inip kalkma özelliği de var. Yukarıya kalkıyor, aşağıya da anca bu kadar geliyor. Yani bir on santim kadar bir şey var. O da yeter. Onun haricinde söyleyecek başka bir şey. Yukarısı komple bir dolap. Ön taraflar, orası bir dolap. Burası bir dolap. İki tarafta da kardolabımız var. Hem sağ tarafta hem sol tarafta. Hem o tarafta var hem bu tarafta. Elbise dolabı. Tavanımız perdeli. İstersek perdeyi açıyoruz. Kullanmaya kullanmaya biraz tozlanmış o. Sunroofumuz var. Yani bence yeni arabalardan göğüs daha kullanışlı. Bir tane invertörümüz var. İnvertörle buzdolabını çalıştırıyorum. Bir tane nostaljik radyom var. Onu çalıştırıyorum. Telefonu şarj ediyorum. Tabletim var. Tabletimi şarj ediyorum. Bizimki bu şekilde.